Oyun bağımlılığı çok tehlikeli. Standarda koyman gerekiyor. Günde bir saatten fazla oturmayın bilgisayarın başına. Beyinler sulanır. Dengeyi kaybedersin. Bak bir kardeşim, esnaf arkadaşım geldi. Hocam, bu cep telefonlarında bir cep telefonları kardeşim. Akıllı olsun. Akılsız olmasın. Heh, bak. Bunlarda şimdi hep oyunlar var. İnternete giriyor. İstediği oyunu indirebiliyor. Ama oyunlar o kadar bağlayıcı ki adam nereye giderse gitsin tuvalette bile oyun oynuyor ya. Tuvalette ya. Az sonra abdest almaya girecek. İçeride oyun oynuyor. Oyun sesleri geliyor. Kaptırmış kendisini. Esnaf arkadaşım geldi dedi ki, hocam dedi 6 saat aralıksız, bak 19 saate eleştirdiniz. Müslüman bir ülkede Müslüman esnaf arkadaşım 6 saat aralıksız oyun oynamış cep telefonunda. Böyle köylü möylü bilmem neli para toplamalı oyunlar. O kadar bağımlılık yapıyor ki bırakamıyor. Gözlerimi ayıramadım diyor 6 saat boyunca. Ne yaparsın kardeşim sen 6 saat ya? Nedir bu ya? 6 saat boyunca yapınca diyor 6. saat dolunca tak bir mesaj geldi diyor ön tarafa. Bir mesaj. Sayın oyuncumuz yeteri kadar oynadınız. 15 dakika ara verin. Oyunu kapatıyoruz. Merkezden mesaj gelmiş. Yani artık sağlığını kaybedeceksin. Sen kapatmıyorsun bari ben kapatayım diyor yani. Ölürsen bir daha işime yaramazsın. Ölme kardeşim diyor ya. Bir adam 6 saat nasıl oynayabilir? Ne oynayabilir kardeşim Allah aşkına ya? Müslümansın sen, sapıtma. Subhanallah. Allah'ım sen bu milleti kurtar ya Rabbim ya. Aldattılar bizi bu Yahudiler. Bu Hristiyanlar bu oyunlarla bizi aldattılar. Kardeşim şuna bir sistem koy ya. Ezanlar geçiyor, namazlar geçiyor, sohbetler geçiyor. Bu hala dur bakayım köyüme saldırmışlar mı? Aman paralar gitmesin diyor. Dünyayı kurtaracak. Kahraman. Demir Adam 3. Kahraman. Oyun var mı? Yok yok. <laughs> Buyurun. Son haberimi okuyorum. Otobüs şoförü, otobüs şoförü. Geçen hafta buldum bunu. İstanbul'da direksiyon başında oyun oynayan otobüs şoförü yolcu kamerasına takıldı. Yolcular da oynuyor şimdi. Arka taraftan tak kamerayı çekiyor böyle. Otobüs şoförü de gördüm. Ön tarafta koltuğa oturmuş, her durağa gelince tak hemen çıkartıyor. Bir daha ver kardeşim. Şimdi bak. Otobüs şoförü direksiyon ön tarafta ya, direksiyona telefonu sıkıştırmış. Kırmızı ışık geliyor, tak hemen telefonda basıyor, açıyor, oyunları yapıyor. Görevleri yerine getiriyor. Gözü bir yolda, bir telefonda. Durağa geliyor, yolcular inip gidiyor ya, orada 30 saniye, bir dakika vakit var. Hemen tak açıyor. Aman aman diyor, saldırın kardeşler. Otobüs şoförü oyun oynuyor her durakta. Dünyayı kurtaracak otobüs şoförü. Senin görevin bu değil, senin odaklanman lazım. Yola odaklanman lazım. Bir adamı ezersen ne olur?
İnsan öldürme cezası dünyadaki en büyük günahtır. Kur'an der ki bir insanı öldürmek, bütün insanlığı öldürmek demektir. Senin odaklanman lazım. Sen can taşıyorsun. Kaza yaptın. Oyunlar oynarken daldın, kaza yaptın. Zincirleme trafik kazası, senin otobüste 5 kişi öldü, arka taraftaki 5 kişi öldü. Bunun hesabını kim verecek? Bu oyunu yapan adam gelip seni kurtarır mı? Kurtarmaz. Kurtarmaz kardeşim. Seyir halindeyken rahat tavırlarla oyun oynayan şoförü fark eden bir yolcu o anları cep telefonuyla görüntüledi. Like, rahat, geniş adam, relax. Ben oynarım kardeşim diyor, ben usta şoförüm diyor. Aynı anda hem yemek yiyip, hem soda içip, hem oyun oynayıp, hem de direksiyon çevirebiliyorum diyor adam. Aynı anda 4 iş birden yapıyorum diyor. Görüntülerde sürücünün yoğun trafiğe aldırış etmeden cep telefonuyla oyun oynadığı görülüyor. Zaman zaman duraktan yolcu alıp indiren sürücünün tehlikeli olmasına rağmen oyuna kaldığı yerden devam ettiği gözlendi. 2-3 gün sonra bir haber daha geçti, herifi sepetlemişler. O otobüsü de görevden kaldırmışlar. Vatandaş çekmişse bu adam böyle devam edecek. Ceza gereklidir. Ceza lazımdır. Bu adam inşallah akıllanır, bir daha cep telefonundaki bütün oyunları siler ve fırsat bulamaz. Cep telefonunuza oyun yüklemeyin. Cep telefonunuza Buhari'yi yükleyin, Müslim'i yükleyin, Kur'an meali yükleyin, tefsir yükleyin, Gazali'yi yükleyin, Rabbani'yi yükleyin. Boşta kaldım, bankada bekliyorsun. Benim cep telefonumda bütün ehl-i sünnet alimlerin kitapları var. 10 dakika işim var. Sıram gelmesine 10 dakika var. Ya orada oturacağım cep telefonundan oyun oynayacağım ya da İmam Rabbani'nin bir mektubunu okuyacağım. Ya da Vakıa suresinin tefsirini okuyacağım. 10 dakika vaktim var. Bir tefsir okursam, bir ehl-i sünnet aliminin bir fetvasını okursam bu fetva ile binlerce insanın hayatını kurtarabilirim. İlim hayat kurtarır, oyun ne kurtarır? Kardeşler Allah rızası için. Telefonunuzda oyun varsa atın silin gitsin. Ulemanın kitaplarını yükleyin, hayat kurtarın, hayat. Muhammed Aleyhisselam ümmeti cehenneme koşuyor. Bir tane adam kurtar ya. Allah Teala Efendimiz Aleyhisselam'ın ümmetine hidayet nasip etsin.
Amin.
İman bilinci, ahlak bilinci nasip etsin.
Amin.
İlim öğrenmelerini ve insanları İslam'a teşvik etmelerini nasip etsin.
Amin.
Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun, biz varamadık sana. Velhamdülillah.